Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle bir oda turu videosu çekeceğim. Elimin içi çok kötü şu anda. Göstereyim. Bu nedenle hani gözükürse falan özür dilerim. Neyse başlayalım. Odamın kapı böyle sade bir kapı. Odama bir şey asmayı sevmiyorum. Tahta, şu kısımlar biraz aşınmış ama. Şöyle tahta, burası da cam, böyle buğulu bir cam. Kulübünü böyle altın bir kulüp. Neyse açalım. Böyle altı da. Böyle şu kısımlar biraz acayip. Buradan da internet kablosu şu kısma kadar gidiyor. Açalım. Evet, açtığımızda bize şöyle bir şey karşılıyor. Kapatalım. Kapının arkasında hiçbir şey yok. Yanında şöyle bir benim resmim var. Düştüm. Çok güzel. Ve resmimin orada da şöyle bir ayraç var. Başka burada benim yani bir şeyim var. Burada da uçurtmam. Şu kısımda da post-it düşmüş. Yan kısımda dolabım var. Şöyle burada işte örtülerim duruyor. Burada ders programım. İşte burada ayetel kürsü. Burada böyle resimler. Şu kısım çiçekler falan. Burada benim adım soyadım yazıyor. Burada saçma saçma bir sürü şeyler. İşte burada üstlerim, altlarım, kitaplık. Burası bayağı bir karışık. Hiç görmek falan istemezsiniz. Burada da dolaba yapışık olarak iki tane çekmece var. Daha sonra onun yanında şöyle perde var. Altında da okul çantam var. Daha sonra peteğim. Peteğimin hemen şu altında böyle benim üstlerim duruyor. Bunlar benim hani bir yere teyzemlere falan gideceğim zaman giyeceğim üstler. Burada hazır duruyor. Burada oyuncaklarım, çantalarım vesaireler var. Yanında da şöyle benim odam var. Odam değil, benim yatağım var. Şöyle burada yastıklar ve yastıkların arkasında şöyle Sıla yazıyor. Ünlem var. Ama pek <laughs> benzememiş aslında. Çıkmış filan yazılar böyle. Hani böyle. Buraya süslemiştim ama sonra bozuldu. Daha sonra işte burada bir tane Domestos'tan çıkan bir mikrop var. Burada da böyle beyaz bir büyük bir ayıcık. Burada da işte bilgisayarımın kablosu USB. Burada da küçük bir ayıcık var. Yatağım bu şekilde. Yatağımın yanında şöyle bir çöp kutusu var. Ve burası. Burası normalde bir sandalye. Burada benim hani yataktan kalkınca falan burnundan akan sıvı katı maddeler silmek için. Burada kumbaram var. Ben kendim yaptım. Burada ıslak mendilim elimi silmek için. İşte burada yüzük. Şöyle.
Mor bir yüzük. Burada tokam, böyle bir zincir, kapak, şey ve burada babam var. Babam ve ben küçüklükten kalan bir resim. Daha sonra çalışma masama geliyoruz. Burada ben bunun adı Aşk Yeniden'in 8. bölümünü izliyorum çünkü izlememiştim. Neyse şuradan başlayalım. Burada benim ojelerim ve bir tane post-it var. Şöyle ojelerimi geçersek bu Cecile'nin 03 numaralı bir ojesi. Bu pastelin 17 mi 71 mi? Böyle bir ojesi pembe renk. Yine pastelin 130 numaralı ojesi. Ve yine pastelin 99 numaralı ojeleri. Ojelerim az olduğu için böyle bir kutuda muhafaza ediyorum. Daha sonra burada bir sarı fosforlu kalem var. Bu yazmıyor diye buraya koydum. Burada delgeçimi koymuşum böyle bir kalemlik içine. Burada saatim var. Bu saat bozuk. Burada da şöyle bir kız var. Arkada kendi yapmış olduğum bir kalemlik var. İşte burada bu tür kalemler, fırçalar vesaire var. Burada da takvim. Bu kısımda şurada boş olan yani saçma şeyleri koyuyorum. Bazen de bunun içine haplarımı koyuyorum. Benim haplarım oluyor bazen. Bunları koyuyorum. Şeker meker de koydum. Oluyor işte. Okula giderken filan ağzım güzel koksun diye. Burada gece lamba, bu gece lambası. Gece lambasının için işte gece şeyi. Burada ben çalışma lambası olarak da kullanıyorum. Burada iki tane kap var. Bir yeşillik kabın içinde şöyle bir pil var. Pembenin içinde bir şey yok. Burada benim renkli bantlarım var. Vesaire vesaire. Burada işte çalışma lambam var. Çok sıcak. Genelde bunu kullanıyorum. Hani bu lambayı yakmak zor. Burada da işte hoparlörüm var. İzliyordum, çekeyim dedim. Böyle iki tane küpem var. Birbirine bağlı bir şekilde duruyor. Şöyle. Bu küpelere bayılıyorum arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama bunları bulmak biraz zor aslında. Böyle şu kısımda da Mila markasına ait gözlük camı, hani cam silme fısı. Böyle bunu gözlük camı için kullanıyorum. İşte Wi-Fi vesaire vesaire. Benim odam böyleydi. Bu arada size gösteremediğim şurası var. Burası çok karışık. Burayı hiç toplamadım. Bu nedenle gösteremedim. Şu bir şey göstermek istiyorum. Şu kısımda şöyle benim kazandığım bir şey var.
Sevgili Sila Turanlı. İşte Bursa Bürosu Ortaokul Öğrencileri Arası Çocuk ve Hukuk Konu 7. Resim Yarışması. Ben resim yarışmasına girmiştim. Oradan bunu vermişlerdi. Bursa Bürosu. Ekrem Demiröz, Bursa Bürosu Başkanı. Şurada da kırık mandal var. O en başta, bu en sonda. Şöyle kırık bir mandal var. Bunu burada muhafaza ediyorum çünkü bilmiyorum neden. Şöyle burası da camımızdan dışarısı tabii görünmeyecek. Şöyle açarsak. Böyle bir yer. Yani benim odam arka tarafta olduğu için böyle camlarım da çok kirli. Benim odam arka tarafta olduğu için biraz kötü gözüküyor. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler.